Funda Görey ile Ankara Kulisi başlıyor.
İyi günler, Ankara Kulisi başlıyor. Ben Funda Görey. Türkiye'de gündemin ibresi artık yavaş yavaş genel seçimlere doğru dönüyor. Genel seçimler 7 Haziran'da. Siyasi partiler seçim hazırlıklarına başladı ama bir yandan da gözler kimlerin aday olacağında. Ankara'da bürokratlardan kimlerin aday olup olmayacağı merak ediliyor. İstifalar için son gün 10 Şubat. Partilerin cephesine baktığımızda ise tartışmaların daha çok Halkların Demokratik Partisi üzerinden sürdüğünü görüyoruz. Çünkü HDP bu seçimlere bağımsız adaylarla değil, parti olarak girme kararı aldı. Yani %10 barajıyla kritik bir sınava girecek parti. HDP'nin bu kararı siyaseti nasıl etkiler? Barajı geçebilecekler mi? Bugün bunları konuşacağız. Önce kamuoyu araştırmacısı Bekir Ağırdır bizlerle birlikte. Hoş geldiniz NTV Radyo'ya, Ankara Kulisi'ne.
Merhaba, iyi yayınlar Funda Hanım.
Çok teşekkürler. Ne dersiniz? HDP barajı geçebilecek mi? Bu soruyla başlayalım.
Valla top direkte, yani geçer veya geçmez temenni olur ama ölçümler üzerinden, şimdiye kadarki eğilimler üzerinden baktığınız zaman kesinlikle geçer demek ya da kesinlikle geçmez demek şu an için mümkün değil. Çünkü elimizde veri diye baktığımızda 2011 seçimi, 2014 yerel seçim ve Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Ve tabii daha geçmişteki deneyimler de var. Yerel seçim ve genel seçimlerde %6, en fazla %7'lere yaklaşmış bir HDP oyu konuşuyoruz. Geleneksel klasikleşmiş kitlesi açısından. Ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Selahattin Demirtaş Bey'in adaylığıyla da %10'a oldukça yaklaşmış bir başka da veri var elimizde.
Peki bu verileri genel seçim olarak karşılaştırabiliyor muyuz?
Dolayısıyla soru
Selahattin Demirtaş'a Cumhurbaşkanı adayı olarak verilen oylar.
çok çok doğru değil onu birebir karşılaştırmak. Çünkü Cumhurbaşkanlığı seçimi Türkiye siyasi tarihinde ilk kez yapıldı. Diğer partiler, yani küçükler de olsa toplamda %5 mertebesinde de olsa onların adayları yoktu. 3 adayın arasında dağıldılar vesaire. Onun için birebir Cumhurbaşkanlığı seçimini baz almak çok sağlıklı tartışma zemini sağlamaz diye düşünüyorum.
Dün Selahattin Demirtaş Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gazetecilerin sorularını yanıtlarken yaptırdıkları araştırmalarda %10 barajına çok yakın olduklarını ve hani biraz daha çalışsak barajı geçebilecek durumdayken bağımsız adaylarla girmenin kendilerini inkar etmek anlamına geleceğini söyledi.
Burada o söylediği bir tabii siyasi değerlendirme. Yani şimdiye kadar bağımsız adaylarla girdik, artık parti olarak girmeliyiz gibi bir siyasi karar ve siyasi değerlendirme var. Bu anlaşılabilir bir şey. Kendilerince de haklı görünen gerekçeleri de var. Ama burada tartışmayı bu kadar ateşli kılan şey Geçme veya geçmeme halinin siyasi sonuçları. Yani yoksa sadece bir olasılığı konuşmuyoruz. Zaten bu kadar gündemde ateşli biçimde HDP'nin barajı geçip geçemeyeceğinin gündemde olması asıl 8 Haziran sabahı uyanacağımız Türkiye'de bunun sonuçları ne olur meselesi.
O zaman o sonuçları konuşalım.
Yani
Ne olur? Aşarsa ne olur? Oradan başlayalım.
şimdi aşarsa ben baştan beri şunu söylüyorum. Yani araştırmalar üzerinden değil ama bir siyasi yorum olarak Türkiye geleceği kuracaksak Kürtlerle beraber kuracağız. Bu kadar açık ve net mesele. Dolayısıyla da 8 Haziran'dan itibaren yeni parlamentoda yeni anayasa konuşacaksak ki hayat, küresel dinamikler, bölgesel dinamikler, gündelik hayat, toplumsal yapı, her şey de bunu zorunlu kılıyor diye görüyorum ben. Yani yeni anayasayı yapmadan, konuşmadan, yeni bir toplumsal mutabakat ve toplumla devletin arasında yeni bir mutabakat üretmeden Türkiye var olan sorunlarıyla bu halde bu yönetim sistemiyle sürdürülemez, sürdürülebilir bir durum değil. Kaldı ki küresel dinamiklerde, bölgesel dinamiklerde artık tepemizde hani tam şeye geldik, sınıra geldik. O zaman da yeniyi konuşmak zorunda olduğumuza göre Kürtlerin olmadığı bir parlamentoda ya da hatta sadece Kürtlerin de değil, yeterince temsil kabiliyeti olmayan bir parlamentoda yapacağımız anayasa ile temsil kabiliyeti yüksek ama özellikle ve ağırlıklı olarak da Kürtlerin var olduğu bir parlamentoda yapacağımız yeni anayasa farklı olacağı açık. Dolayısıyla Kürtlerin olmadığı
Peki bu parlamentodaki temsil kabiliyetini yükseltmenin yolu HDP'nin %10 barajına isyan ederek bu kararı alması mı, yoksa barajın kendisinin aslında tartışılır hale getirilmesi?
elbette sadece baraj da değil, seçim sisteminden siyasi partiler kanununa kadar siyaseti, siyasi hayatı ve zemini düzenleyen bütün yasaların tartışılması lazımdı. Ama yine geleneksel olarak biliyoruz ki Türk siyaseti ve siyasetçileri kültürü böyle ne yazık ki. Her zaman seçimlerden önce bunları tartışırlar, söylerler ama iktidara kim gelirse gelsin hiçbir zaman güç elindeyken de bu siyaseti düzenleyen yasaları düzeltmek konusunda adım atmaz. Nitekim de işte gördük, hiçbir parti ciddi biçimde bu konuda adım atmadı. Zaman zaman isyan ederler, zaman zaman söylerler. Ama bir yandan da büyük parti olarak, yani bugün Türkiye siyasetinde bir konsolidasyon süreci de yaşanıyor. Yani 4 tane partiye kilitlenmiş durumda bütün oylar ve seçmenin tercihleri. Bu elbette baraj bunu besliyor ama bir yandan da bu süreçte barajı var etmeyi ya da sürdürmeye bir meşruiyet sağlıyor. Onun için de dediğinizde haklısınız, evet, ama bugün önümüzde de bir vaka var. Bu yasal düzenlemeler içinde seçime gidiyoruz.
Dolayısıyla da HDP'nin barajı geçmesi umulur. Geçebilmelidir. Çünkü parlamentoda, HDP'siz bir parlamentoda yapacağımız anayasa bir yapabilir miyiz sorusu gelecek önümüze. İki, yaptığımızda da gerçekten bir toplumsal mutabakat ve toplumdan devletin yeni mutabakatını üretmiş olacak mıyız? Yapmış olmak için yapmaktan söz etmiyorum ben. Gerçekten yeni bir durum var diye. Ama HDP
HDP'nin barajı geçmesi durumunda sizce AK Parti'den mi alır oylarını bölgesel olarak da baktığımızda?
hayır, ağırlıklı olarak AK Parti'den almaz diye düşünüyorum ben. Yani şöyle bir analizim var. Yani yanlışlar olabilir ama benim değerlendirmem şudur. Bütün araştırmalarda da gördüğümüz Kürt seçmen diye önce bakalım. Yani HDP gözünü önce nereye dönecek? Doğal olarak Kürt seçmene.
Hı hı.
Kürt seçmen içinde ister hayat tarzı üzerinden bakalım, ister tarihsel perspektiften bakalım. İki ana küme, iki ana akım görüyoruz. Dindar Kürtler veya seküler Kürtler diye yapmak mümkün bu ayrımı veya devlete veya egemenlere yakın Kürtler, muhalif Kürtler diye yapmak mümkün bu ayrımı ama özü itibariyle bu ayrımı nereden yaparsanız yapın bu iki küme arasında ciddi bir kutuplaşma var. Kendi aralarında oy kaymaları ihtimalini ben düşük görüyorum. Dolayısıyla Kürt seçmen içindeki AK Parti ile Kürt seçmen içindeki HDP oy oranları arasında barajı geçirecek kadar radikal kaymaların olmayacağını gözlüyorum. Ha, bundan sonraki 4 ayda durum değişir bilemem. Ama şu ana kadar
O zaman HDP barajı aşmak için gerekli olan oy dilimini
Kürtlerden gelmesi lazım.
CHP'nin politikalarını beğenmeyen sol seçmenden mi alır?
Evet, yani CHP'nin politiği, yani CHP'ye oy vermek durumunda kalan, seçim sabahı gittiğinde önündeki seçenekler içinde CHP'ye oy vermek durumunda kalan ve CHP'ye ama eleştirel bakan, daha özgürlükçü, daha demokrat bir kesimden bir kayma olursa ancak, yani bu da ancak metropollerde olabilir. Dolayısıyla bölgeden oyunu artırma ihtimalini düşük görüyorum HDP'nin ya da barajı aşmasına yetmez. Oradaki kaymalar 50 bin oy, 20 bin oy, bunlar çok durumu değiştirecek rakamlar değil. Ciddi oy artışı ancak Batı'dan ve Türklerden gelirse olur. Bu mümkün müdür? Bu ayrı bir tartışma konusu. Ya da bunu mümkün kılmak için HDP neler yapmalıdır? Bu da başka bir tartışma konusu.
Tam oraya getirecektim sözü. HDP %10 barajını aşmak için adayların çok önemli olduğunu söylüyor. Metropollere ilişkin adaylar da herhalde bu konuda önemli olacak. Örneğin bir Kadir İnanır'a teklif götürüldü ama sağlık sorunları nedeniyle kabul etmediğini açıkladı Demirtaş. Bu ve benzeri isimlerle metropoldeki oy oranlarını artırabilir mi HDP?
Hayır, bu siyaset kültürümüzde böyle bir alışkanlık var. Bunu genellikle AK Parti'de, CHP'de görürdük ama görülüyor ki HDP'de bu zaaftan azade değil. Yani böyle kamuoyunda bilinir olmak da değil sadece mesele. Evet, bilinir olabilirsiniz ama HDP'nin ihtiyacı olan ciddi radikal oy kaymalarıdır. O da sadece bilinirlikle değil, genel olarak bir söylemle, partinin genel duruşuyla, her bir ilçe, il örgütünün, her bir adayın tavrıyla, yani daha bütünleşik bir stratejiyle biz artık farklıyız. Kürt siyasetinden üredik, Kürt siyasetinden beslendik ama bugün sadece Kürt siyasetinden sınırlı değiliz. Türkiye'nin bütün meselelerine talibiz ve bir cevabımız var, söylemimiz var, vaadimiz var diyebilmesi ve bunu taşıyacak adaylar kimler diye bakması lazım. Halbuki bizim siyasetteki alışkanlığımız ve hastalığımız seçimler yaklaşırken işte kamuoyunda adı kimler var denir, bir takım insanlar transfer edilir. Gördük muhtelif örneklerini. Her parti böyle sansasyonel bir takım insanları aday yapar ama o adaylıklar üzerinden o partilerine katkısı olduğu da ben çok kuşkuluyum doğrusunu isterseniz.
Son soru, kısa bir cevap da rica edeceğim. HDP barajın altında kalırsa Türkiye geneline ilişkin bir güvenlik endişesi görür müsünüz?
Görüyorum ben, düşünmekte istemem doğrusunu isterseniz. Çünkü yani hemen ertesi sabah değil belki ama ruhen Kürtlerdeki hayal kırıklığının ve özellikle Kürt gençliğindeki hayal kırıklığının psikolojik etkileri ve bunun daha sonra hayatımıza sonuçları olacaktır. Dolayısıyla bu çok arzulanır bir durum değil doğrusunu isterseniz. Çünkü bölgesel dinamikler Kürt meselesini ve Türkiye'nin yeni anayasa meselesini dayatıyor ve Kürtlerin bu oyunun içinde yok olmaları Türkiye için tahammül edilebilir bir durum değildir.
Çok teşekkürler Bekir Ağırdır değerlendirmeleriniz için. Kürt siyasi hareketini, kurulan partileri bugüne kadar yakından takip eden, hareketin amaçlarını iyi bilen bir isimle gazeteci Namık Durukan'la birlikteyiz Milliyet Gazetesi'nden. İyi günler Namık Durukan, hoş geldiniz NTV Radyo'ya.
İyi günler, teşekkürler.
Ne dersiniz, HDP baraja karşı bir adım atıyor. %10 barajını geçebilecek mi?
Aslında %10 barajı konusunda partinin uzun süreden beri çalışması var. Türkiye genelinde kamuoyu araştırmaları yapıyorlar düzenli olarak. Ancak bu kamuoyu araştırmalarını bugüne kadar çok net olarak yansıtmadılar. Ancak Bildiğim kadarıyla 2 ayda bir bu anlamda özellikle Batı ağırlıklı bir anket çalışması yaptıklarını biliyoruz. Bu anket çalışmasında özellikle Cumhurbaşkanı seçiminde Selahattin Demirtaş'ın, eş başkan Selahattin Demirtaş'ın aldığı oy oranları da partiye birazcık umut vermiş durumda. Buradan da yola çıkarak daha düzenli bir anket çalışması yaptılar.
Hı hı.
Ve yaklaşık bir ay önce yapılan anket çalışmasında partinin %9.2'ye ulaştığı tespiti yapıldı.
Hı hı.
Bu tespit üzerinden daha çok batıya ağırlık vermesi, batıda faaliyetlerin yoğunlaştırılması yönünde bir irade ortaya çıktı. Bu kapsamda İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Mersin ağırlıklı bir çalışmanın yürütülmesi benimsendi.
Hı hı. Yani nasıl olacak?
Dolayısıyla
Buralarda bölgedeki, yani Doğu ve Güneydoğu'daki seçmenden daha farklı oy alabilmek için, metropollerden oy alabilmek için aday profiline mi dikkat edilecek? Yoksa HDP'nin bir bölge partisi değil bir ülke partisi olduğu mu anlatılacak?
evet, o da var. O da var. Aday profiline dikkat edecekler. Sadece biliyorsunuz HDP bu seçimde sadece Kürtlere yönelik bir politika geliştirmeyecek. Türkiye partisi olduklarına yönelik mesajlarını ağırlıklı olarak verecekler.
Hı hı.
Türkiye'de sol, sosyalist, liberal, yani alternatif, iktidara alternatif olabilmek için her kesimden oy isteyecekler. Dolayısıyla sadece Kürtlere yüzünü dönmeyecekler. Daha çok Türk seçmene hitap edecekler ve Batı'ya yoğunlaşacaklar.
Hı hı.
Dolayısıyla İstanbul çok önemli burada.
Hı hı.
1 milyona yakın bir oy alınması durumda barajı geçebileceklerini öngörüyorlar. Sadece İstanbul değil, yurt dışı oylar da çok önemlidir. HDP'nin biliyorsunuz yurt dışında organize olmuş bir şeyi var, grubu var ve bu anlamda etkili çalışmalar yapabileceklerine inanıyorlar.
Hı hı.
Yurt dışında da bu anlamda.
Yani HDP'de hesaplar bu en son yapılan %9.2'lik anket ve Selahattin Demirtaş'a Cumhurbaşkanlığı seçimde verilen oy oranı üzerinden yapılıyor. Bu iyimser bakış. Şimdi bir de öbür taraftan bakalım, baraj altında kalırsa ne olacak?
Şimdi sorunuzu tam olarak anlayamadım, sesiniz gelmedi ama.
Baraj altında kalırsa HDP geçemezse barajı ne olacak sizce?
Evet.
Hem siyasi hem de güvenlik açısından.
Evet. Evet, onunla ilgili çeşitli senaryolar yazılıyor, çiziliyor. Aslında bunların hiçbiri büyük bölümü doğru değil. Ama şu bir gerçek var. Yani HDP'nin dışındaki Kürt siyasi oluşumlar var. Demokratik Bölgeler Partisi var. Onun dışında Halkların Demokratik Kongresi var. Buna benzer Diyarbakır'da bu anlamda bölgesel anlamda bir meclis Kurma girişimleri var. Bu girişimlerin büyük bölümü tamamlamış durumdalar. Diyarbakır merkezli bir yapı ortaya çıkacak. Yani tamamen büyük oranda yüzlerini bölgeye dönecekler ve bölgede yerel anlamda bir parlamento çatısı altında toplanacaklar. Bu zaten biliniyor. Bu anlamda yani kaos olacak, büyük olaylar yaşanacak, çok Türkiye'yi şeye sokacak, kötü bir atmosfere sokacak girişimlerde bulunacakları gibisinden şeyler de sanırım pek doğru değil. Çünkü
Bölgede yerel bir parlamento kurulacak olması yeterince tartışma yaratmaz mı sizce?
bu zaten bu yeni bir şey değil. Uzun süredir üzerinde çalıştıkları bir çalışmadır, bir yapıdır. Yani Diyarbakır ağırlıklı bir şey var. Halkların Demokratik Kongresi var.
Hı hı.
Yani bu anlamda merkezi Diyarbakır'da ve bir şeyi var. Bu anlamda bir oturmuş bir yapısı var, bina var. Bu anlamda altyapı çalışmaları var.
Hı hı.
Meclis oluşturmaya yönelik ciddi anlamda kadrolar oluşturulmuş. Yeni bir şey değil.
Hı hı.
Bu şeyler de HDP'nin barajı aşıp aşması durumunda da buna benzer bir çalışma yapacaklar zaten. Bunun altyapısını oluşturmuş durumdalar.
Hı hı.
Ve Demokratik Bölgeler Partisi de buna yönelik kurulmuş bir partidir. Dolayısıyla HDP'nin barajı aşması, aşmaması bu çalışmayı pek etkilemeyecek. Her halükarda bölge ağırlıklı bir çalışma yürütülecek. Zaten Demokratik Bölgeler Partisi de bu amaca uygun olarak yeniden dizayn edildi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu çalışma devam edecek. Biliyorsunuz HDP'nin bu anlamda yerel yönetimler yasasının özellikle hükümetin istenen şeylerin içinde bu da vardı.
Hı hı.
Bunun gerçekleşmesi yönünde de çalışmaları yürütüyor.
Hı hı.
Türkiye'nin değişik bölgelere ayrılması ve eyalet sistemi doğrultusunda bir sistemin gelmesi yönünde de şeyleri vardı. Hükümetten istekleri vardı. Bunlar gerçekleşmedi ama önümüzdeki dönemde Demokratik Bölgeler Partisi aracılığıyla bölgede yani gayri resmi bir meclisin oluşturulması bekleniyor. Bu önümüzdeki bir yıl içinde gerçekleşecek. Bunun HDP ile bir bağlantısı yoktur. Tamamen içeriye dönük, Kürtlere dönük bir çalışma olacak bu.
Şimdi meclis tablosuna da, daha doğrusu bugüne kadar verilen oylara, partilerin aldıkları oy potansiyellerine baktığımız zaman HDP, CHP'den memnun olmayan sol seçmenin oylarına mı talip? Yani bölgede AK Parti'nin oylarında bir aşınma olur mu?
Sadece CHP'nin oylarına talip değil, AK Parti'nin oylarına da talip. Çünkü bölgede AK Parti biliyorsunuz HDP'den bölge genelinde daha fazla bir oy oranına sahip. İşte HDP bunun üzerine geçmek istiyor. Yani AK Parti'den Kürtlerin oyunun HDP'de toplanması için daha yoğun bir kampanya yürütecek. Bu anlamda hazırlıklar yapılıyor. Barajı aşabilmesi için bölge genelinde AK Parti'den daha fazla oy alması gerekiyor. Bunun da farkında oldukları için propagandalarını buna yönelik yoğunlaştıracaklar. Zaten bu yönde de çalışmalar sürdürülüyor. Dolayısıyla sadece Batı'da işte belirli bir oy oranının üzerine çıkmak değil, Doğu ve Güneydoğu'da da Kürt seçmenin yaşadığı bölgelerde de daha fazla oy almak için yoğun bir kampanya yürütecekler. Bunun hazırlığını şimdiden yapıyorlar ve o kampanyalarda daha çok nelere ağırlık verilmesi gerektiği yönünde de kendi aralarında tartışıyorlar. Bu tartışmaların sonunda bir yöntem belirlenecek ve bu yöntem doğrultusunda seçim propagandalarını sürdürecekler. Önemli olan sadece Batı'da Türk kesimine hitap etmek değil, aynı zamanda bölgede AK Parti'ye oy veren Kürt seçmenin nasıl HDP'ye yönlendirilebilir noktasında da yoğunlaşmış durumdalar.
Namık Durukan, son soru. Siz bilirsiniz kulisleri, Kadir İnanır ismi üzerinde konuşulduğunu ama olmadığını biliyoruz. Var mı böyle enteresan isimler HDP'nin aday göstereceği?
Vallahi yani aslında çok değişik senaryolar var. Daha çok bildiğim kadarıyla akademisyenlere ağırlık verecekler. Yani Türkiye'de saygın, güvenilir, ismi gündeme geldiğinde her kesim tarafından sempati uyandıracak isimlere yöneleceklerini biliyoruz. Sadece bununla değil, bölgeye hitap edecek önemli isimlere de yönelmiş durumdalar. Bunların tespitini yapıyorlar. Yani Kürtlere etkileyebilecek, AK Parti'den oy alabilecek isim arayışındalar. Sanırım bu anlamda en geç 15 güne kadar bu isimleri netleştirmeye çalışacaklar. Çünkü erken seçim propagandasına yönelmek istiyorlar, çalışmaya başlamak istiyorlar. Dolayısıyla bu isimleri bir an önce tespit edip kamuoyuna açıklamak istiyorlar.
Çok teşekkürler. Hem bilgiler hem değerlendirmeleriniz için gazeteci Namık Durukan'la da konuştuk. Ankara Kulisi'nde bugün HDP'nin seçime parti olarak girme kararını ve bunun siyasete olası etkilerini değerlendirdik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Funda Görey ile Ankara Kulisi.